Evet, tarih on Mart Perşembe. Almanya'ya yaptığımız projenin bütün üretimlerini paketledik. Hemen hemen her şey. Projeyle alakalı ürünler imal edildi. Hepsi paketlendi ve şimdi Almanya'ya çıkmak için son aşamalar.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out.
Evet, herkese günaydın. Bundan yaklaşık olarak altı yedi ay önce şu anki müşterimiz ama daha önce hiç tanımadığım birisi beni internetten bularak aradı. Dedi ki benim Almanya Hamburg'da işte düğün salonu ve klubum var. Bir restoran açmak istiyorum. Bununla alakalı bana nasıl bir yardımın dokunur diye internetten bana ulaştı. Ben açıkçası o gün konuştuğumda çok da ciddiye almamıştım. Hani buradan bir iş çıkmaz diye. Sonra bir anda e, işin sahibi, işverenim Almanya'dan geldiğini söyledi. Direkt ofise davet ettim. Geldi. İlk görüşmeyi yaptık. Bu restoranı tasarlattım Almanya'da ama bunu hiç beğenmedim. Çok ciddi sıkıntılar var. Bununla alakalı bana nasıl yardımcı olabilirsin? Şimdi projede o kadar çok noktayı değiştirmek istiyor ki tabii ki bu çok da mümkün değil. Projeyi baştan aşağı tasarladım. Şimdi önce projemizi bir görelim. Hamburg'da ne yapıyoruz? Sonra sürece devam edelim. Projemiz bu şekilde. altı yüz metrekare devasa bir yapı. Bu yapının içerisinde bir Türk restoranı yapacağız. İlk defa yurt dışına çok büyük bir proje teklifi geldi. Tabii biraz korkutucu, endişe verici ama girdik tabii ki. Ürettiğimiz tüm ürünler üç tır halinde Almanya Hamburg'a ihraç ettik. Çok güzel bir deneyim oldu. Almanya'ya gitme sebebim gönderdiğim ilk iki tır uzaktan erişim yoluyla oradaki arkadaşlarla, oradaki formenlerle görüşerek sürekli koordinasyonda kalarak onların montajıydı. Son tırla aynı anda Hamburg'da olacağız. Bu tırı indireceğiz. Sonra restorana aplikasyon başlayacak. Şimdilik hoşçakalın.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a mag. Yo. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough.
Evet, Almanya'dayım. Geldim. Mehmet abim beni aldı. Ee, Überseering on dokuz otuz bir diye bir iş merkezinde bizim proje. Hemen arkamda gördüğünüz şuradaki koridordaki dükkan bizim dükkan. Yaklaşık olarak üç ay buradaki tadilatımız devam etti. Şimdi artık bizim son tırımızın montajı e, aşamasına geldik. Hatta biz de Mehmet abiyle tırı nereden indiririz, ne yaparız diye daha ayaküstü hiç bir şey yedirip içirmeden hemen beni getirdi, çalıştırıyor burada. Şimdi size aşama aşama e, her şeyi anlatacağım, her şeyi göstereceğim. İş merkezinin içerisinde bir sürü şey var. Yani hatta bizim yan taraf kilise, öyle söyleyeyim size. Öyleydi değil mi Mehmet abi? Bu arada şimdi Mehmet abiyle de sizi tanıştırayım. Mehmet Akdağ, kendisi Kayserili, e, o da bir Türk bizim gibi.
Selamlar. Mersinli ben.
<laughs> Mersinli mi? <laughs> Ama Kayseri doğumlu değil miydin abi?
Yok yok Kayseri.
Şimdi e, burası çok sakin bir şehir. Öncelikle şehirde yürüyen çok az insan var. Hatta daha yeni şu ablayı gördüm. Abla bak gidiyor. Yani insan görmek çok zor. Ben çok şaşırdım burayı gördüğümde. Mehmet abi sağ olsun geldi beni buldu. Abi nereden aklına geldi benim? Nasıl buldun?
Vallahi abi şöyle söyleyeyim. Şimdi bu mekanı aldıktan sonra böyle bize vizyonu geniş olan biri lazımdı. Böyle bu işin içinden çıkabilecek bir insan.
<laughs> Sağ olsun.
Tabii biz de seni internetten takip ediyorduk uzun zamandan beri. Bir aklımıza gelen ilk adres diyelim herhalde.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Görüşünce konuşunca aradım sizi, yanınıza geldim. Görüştük konuştuk. Hani bir şey uyuştu, frekans oldu.
Evet. Nasıl oldu?
Ondan sonra bir bismillah dedik çıktık yani işin gerçeği.
Sonra anlaştık. Ya şimdi bu, bu işler kısmet işi.
Evet aynen.
Ee, Mehmet abi Hamburg'da, ben hiç tanımıyordum Mehmet abiyi. Geldi aynen tesadüf dediği gibi bizi de sağ olsun takip ediyormuş. Ee, Instagram'dan projelerimize bakıyormuş sürekli. Geldi, mekanımızı gördü, projeyi yapabileceğimize kanaat getirdi ve başladık. Şimdi çok daha keyifli dakikalar bizi bekliyor. Ben daha yeni Hamburg'a indim. Tırı bekliyoruz. Tır normalde dün gelecekti ama e, gümrükte bazı sıkıntılar oldu, çözüldü. Birkaç saat sonra burada. Almanya'dayız. Çok güzel dakikalar bizi bekliyor. Şimdilik kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Adana'dan yüklediğimiz tırımız nihayet ulaştı. Şimdi yavaş yavaş indirmeye ve arabalarla yukarıya çıkarmaya başlayacağız. Şuradaki büyük asansörden bu cengaverler çıkaracak. Ben Elvis Presley. <laughs> Arkadaşlarım bazıları Bulgar, bazıları Romanyalı. Hepsi mi Romanya? Hepsi Romanmış. Şimdi çok şükür şu an bir sıkıntı görünmüyor ama yavaş yavaş indirdikçe ortaya çıkacak. Bakalım, şu an düzgün görünüyor. Pasaj tarzı bir alan. Burada klas mobilyaların satıldığı bir mağaza var. İçeriye girdiğimizde burası projenin karşılama alanı, restoranın. Tabii buralar proje sonunda çok efsane duracak. V C alanı ve projenin genel görünümü. beş yüz elli beş metrekarelik bir alan ortalama. Burada gördüğünüz fayanslar, Ee, şuradaki platformun malzemeleri, şuradaki bar bölümü, tuvaletteki diğer malzemeler tamamı ve bu bunların tamamını Türkiye'den ben gönderdim. Şurada gördüğünüz hatta heykel. İsterseniz heykelin de bir videosunu görelim.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off.
Şimdi bu platformlar, fayansların durumları, tavanlardaki yerleşimler, seramikler, her şey projeye göre doğru yerlere yerleştirildi. Şu an montaja hazır vaziyetteyiz. Bekliyoruz. Evet, tadilatın ikinci günü. Şimdi bir gün hiçbir şey yapamadık. Sadece malzemeleri indirdik. Maalesef bazı malzemelerimiz, yani buradaki mermer parçalarımız parçalara ayrılmış. Barın üstü falan. Kimisi tamir edilecek, kimisi tamir edilemeyecek vaziyette. Mesela barın lavabosu ezilmiş. Bunu değiştirmek gerekecek. Söktüm o yüzden. Sonra büyük, büyük malzemelerimizi buraya indirdim. Ee, çünkü içeriye almak şu an için sorun. İçeriye doğru girdiğimizde giriş malzemelerinden başlayarak şöyle göstereyim. Her şeyi düzgün bir şekilde içeriye yerleştirdik. Burada da hemen bu gördüğünüz kalabalık, dün yoktu hatırlarsanız. Bu gördüğünüz kalabalık bizim Türkiye'den yüklediğimiz malzemeler. Arkaya doğru gidiyor tabii ki. Bir burada, <laughs> bir de, bir de burada. Şimdi Almanya'da yaşayan abiler, e, özellikle şurada Yunus abim sağ olsun. E, benim yaklaşık olarak e, herhalde bir iki aydır e, buradaki destekçim. Ben, o bana anlatıyor oradan, ben oradan cevaplıyorum ve imalata geçiyoruz. Buradaki her şeyi imalatını yaptık, hazırladık. Şimdi tek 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 montaj yapılacak. Bugün çok önemli bir gün çünkü e, ürünlerin doğru yerlere yerleşimi ve yavaş yavaş montaj haritamız belli olacak. Bu gördüğünüz restoran yaklaşık olarak şöyle bir ay sonra fıstık gibi bir yer haline gelecek. Tavanlar da bakın bizim metal demirlerimizi montaj etmeye hazır. Biz başlıyoruz.
Yok, bu kadar adamlar rahat kaldı. Kuş gibi kaldı.
Evet, barın demirini asacağız. Üst taç. Atölyede ürettik. İki parça da burada birleştirdik. Yerlerini kestik, hazırladık. Şimdi yukarıya Lüftung dedikleri havalandırmanın altına asılacak. Evet, hadi bakalım beyler. Hop! Öyle vurmayın. Bir fik böyle kaldı. Ama altı mobilya biliyor musun? Ezilir. Hadi. Hadi. Bak dur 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 dur. Hayır, şuraya adam lazım Aziz abi. Buraya ortaya geçin. Ortadan kaldırmak lazım.
Buraya da lazım bir şey.
Dükkan cephesi bu şekilde. Normalde burası yaklaşık olarak elli yıllık bir pasaj. Belki de hani e, kırk yıldır, yani maksimum beş yıl oynar. E, kocaman bir yer burası. Bir üst geçidin üzerine bağlanıyor. Şurada gördüğünüz alan bizim tamamen restoranımızın girişi. Bu restoranın girişi bu şekilde e, normalde değildi. Çok güzel bir tasarım yapmıştım. Tasarımı bir görelim. Bu tasarımı uygulamamıza maalesef dükkan sahibi izin vermedi. Çünkü şurası kilise. Ee, şu gördüğünüz alan tamamen kilise. Ee, işte dedi ki buradaki cephenin değiştirilmesine izin veremeyiz. İşte kung fu salonu, ondan sonra e, bir şey, e, sanıyorum emlakçı. Ondan sonra bu bölgede, yani şuradan başlayan bölgede buradan şuraya kadar bize ait. Şu gördüğünüz, e, bakın içerisinde şeyler var. E, taş yünleri var. <laughs> Canım benim. Şu gördüğünüz taş yünlerinin olduğu yerin arkası tuvalet. Şimdi tuvaleti bu şekilde gizledik. E, fakat yani böyle iğrenç bir cephe yapamazdık. Bu cepheyi de dükkan sahibi izin vermediği için camların üstüne folyo olarak yapacağız. Adana'daki makinamızda bunları bastık, hepsini hazırladık. Burada gördüğünüz gibi. Yani tasarlayacağımız cepheyi, uygulayacağımız cepheyi folyo haline getirdik. Bu cepheyi uyguladığımızda ortaya buranın kaplanmış hali çıkacak. Evet, dükkanın cephesi değişti. O geçen gördüğünüz camlı kısım artık sanki burada böyle bir dükkan varmış havasında oldu. Halbuki dükkan tam da Mehmet abinin girdiği yer. Üst kısımdaki yeşil folyoyu da siyah çevireceğiz. Normalde biz bunun üç boyutlu halini yapmıştık ama şimdi maalesef izin olmadığı için folyodan yaptık. Hamburg'da tadilatın üçüncü günü. Girişle alakalı henüz bir şey yapamadık. Ama içeride bayağı toparladık. Şimdi şuradan devam edelim. Bar bölümünü ciddi anlamda toparladık. Şöyle baktığınızda barın üstündeki o devasa parça ve altındaki paneller, arkasındaki granitler, mobilyalar tamamı yerlerine yerleşti. Ön paneli ve ön panelin altındaki bölümler de bitti. Barın genel görüntüsü yavaş yavaş oturmaya başladı. Diğer husus ve en önemli husus bizim locaların olduğu yerdeki tavan dekorasyonumuz. De- dekorasyonumuzu ürettiğimiz bütün metaller, her biri yaklaşık iki yüz kilo ve üzerindeki panel tasarım lambalar, bitki setleri tamamı asılmaya başlandı. Lambaların hemen altında bulunan pencereler ve pencerelerin üstündeki e, kemer pencereler de takıldı. Altları siyah boyanacak ve takılmış gibi görünecek. Burada gördüğünüz bitki setleriyle tavan metallerinin tamamı şu an hazır durumda. Locanın altındaki kısımlarda işlendi. Tadilatın üçüncü gününü kapatıyoruz. Tadilatın beşinci günü.
Gün sonuna yaklaştığımızda birçok alanda fazlasıyla ilerledik. Son tavan demirlerimizi asacağız. Son altı tane kaldı. Bu arada tabii bar yerine oturdu gibi. Barın iç mobilyaları da oturdu. Tezgahları da oturdu tamamen. Hepsi montaj edildi. Şimdi bar raflarını takıyoruz. Bir yandan bir Arnavut asma tavancımız geldi. O buranın içerisine gelecek ızgara sistemleri hazırlıyor. Şu gördüğünüz alanın üstünden itibaren burası ızgara tipi asma tavan olacak. Yani komple bu artık biz buradan baktığımızda tavanı görmeyeceğiz. Tabii bir yandan da makineler falan takılıyor. Buz makinesi, bardak yıkama makinesi gibi tesisatlar bağlanıyor. Hemen hemen her şey Türkiye'deki gibi. Yani Türkiye'de yaptığım projelere çok benziyor ama bazı kuralları var. Mesela tuvaletlerde taharet musluğu yok. Benim getirdiğim şeylerde taharet musluğu var. Burada yok maalesef. Bu arada localarımız da yerlerine oturuyor. Yani J localar. Bakın burada da bir tane var. Buraya dörtlü masa grubu geliyor. Tavana baktığımızda tavan sistemlerinin genel görüntüsü bu şekilde olacak. Yani şurada gördüğünüz rose metal e, panellerin içerisinden e, R G B ışıklar çıkacak. Tabii bu mekandaki şeye göre değişecek, ambiyansa göre değişecek. Tek renkte yakabileceğiz. İstediğimiz renkte yanabilecek de. Ee, burada üst loca alanında görünen beş tane koltuğun tamamı oturdu. Şimdi tabii tavan metalleri oturup bu alan kapandıktan sonra artık e, yavaş yavaş proje kendini göstermeye başlayacak. Şurada gördüğümüz paneller de yine bizim e, burada şurada gördüğünüz panellerin devamı. Bar, bara şöyle dışarıdan bakacak olursak şöyle. Barın genel yapısı oturmuş durumda. Kolonların süslemelerinden de bir tane göstereyim şöyle. Test için yaktım ben. Burada gördüğünüz gibi mobilyalar şu üstü kapanacak ve koyu boyanacak. Şu alanı tamamen koyulaştığını ve hiçbir şekilde mobilyayla görülmediğini düşünebilirsiniz. Bu alanın da genel görüntüsü bu şekilde gibi olacak. Dört kolonda da o sistemi uyguladım. Bunların arkaları da yine şu gördüğünüz panellerden olacak. Tabii karşı tarafın, yani heykelin geleceği tarafın metallerini hazırlıyoruz. Bir yandan da askı için tavandan ölçü alıyoruz. Şu tarafa doğru gelecek olursak, tabii şu an bu arada heykelimizi açtık. Kutuda çok yer kaplıyordu. Buraya koyduk. Heykel de montaj olacak. Burası için tasarladığım buzluklar da yine bu şekilde, hepsi benim atölyemde imal edildi. İçlerine şişe ve buzlar gelecek. Bunlardan tabii her masa için birer tane mevcut. Yavaş yavaş toparlıyoruz. İşte kendine geliyor restoran. Çok güzel bir iş çıkacağına eminim iş bittiğinde. Tabii oldukça geniş bir alan, e, toparlaması zaman alıyor.
Bizi izlemeyi. Tadilatın ikinci haftası. Ben bir Türkiye'ye döndüm geldim. Tabii gitmeden hemen önce arkadaşımız Mehmet abim gazi oldu.
Maalesef.
Tavan demirlerinden bir tanesi e, kablonun çıkmasından dolayı Mehmet abinin üzerine düştü. Çok şükür verilmiş sadakası varmış. Kurtardık. E, bir kaza oldu. Allah beterinden esirgesin. Kolu e, omuz kısmından hafif çatladı. Şimdi tabii tedavi süreci devam ediyor. Ben bir Türkiye'ye gittim, geri geldim bizim işlerle alakalı.
Ama yine işe yarıyorum değil mi?
E, yo yo tek eliyle bak, tek eliyle harbi diyorum, tek eliyle bir e, standart işçinin üzerinde çalışıyor yani, onu söyleyebilirim. Şimdi e, Türkiye'ye gittik geldik. Bayağı bir orada kendi işlerimle ilgilendim. Tabii burayı oldukça toparladık bu süreç içerisinde. İsterseniz bir gezelim. Şöyle ben size anlatayım.
Bir de Ceren merhaba desin istersen.
Ben, e, bir de bu arada boyacımız Jeremy de size merhaba desin. Biliyorum. Jeremy hi. <laughs> e, Jeremy Alman. Şimdi mekanı gezdiğimizde şöyle girişten itibaren baktığımızda tavanların tamamı bu şekilde tamamlandı. Şöyle uzatayım. Heh. Burası tamamlandı gördüğünüz gibi. Şöyle diğer kolon da tamamlandı. Bakın şöyle baktığınız zaman. Tabii biz panel lambalarını artık astık. Bazılarını da test amaçlı yaktık. Bunlar çalışıyor şu anda. Bütün ambiyans, yani içerinin tamamı şu an hazır vaziyette. Gördüğünüz lambaların hepsi asıldı ve tavan demirleri artık montajı bitmiş halde mekanı görebilirsiniz. Bu lambalar yarından itibaren artık aktif hale gelecek. Tabii tuvalet alanına doğru girdiğimizde şöyle gireyim. Kapılarımızın tamamı takıldı. Bu ana kapımız. Hepsi Adana'da üretildi. Engelli V C bölümü takıldı. Hazır vaziyette. Burası erkek V C. Erkek V C bölümünde ayna tasarımlarımız ve buraların arkalarından L E D döşendi. Hepsi hazır vaziyette. Tezgah demirini buradaki lavaboya göre kesmek zorunda kaldık. Tabii e, yolda kırıldığı için buraya tekrardan bir yarın mermer hazırlatacağız. Kapılarımız da takıldı. Pisuarlarımız. Kadın V C bölümüne girdiğimiz zaman şöyle. Gördüğünüz ürünlerin hepsi benim imalatım. Burada V C kabinleri. V C kabinlerine baktığınızda karşı taraflar folyo baskı. Üzerine de laminasyon kapladık. Sağ sol siyah seramik. Gördüğünüz klozetlerde Bocci marka gri renk klozet. Bu şekilde. Tavanları da kanal aydınlatma yaptım. Şöyle. Lavabo kısmını hazırladık. Yarın bu da montaj edilecek. Bunlar da hazır vaziyette. Şimdi işin diğer kısmına geçelim.
Evet, asıl vurucu kısım locaların olduğu yer yerleşti. Benim buraya özel ürettirdiğim heykelimiz de yerine takıldı. iki metre on beş santim boyunda. Burada gördüğünüz gibi bir Afrikalı kadın heykeli. Şurada çadır logolarımız. Yine tavanlarımız. Bu tarafa doğru geldiğimizde locamız ve locanın üstünde özel tasarım aydınlatması var. Şöyle yuvarlak loca. Tekrardan heykelin olduğu yer. Genel ambiyansa bakacak olursak artık sona doğru yaklaşıyoruz. İki haftalık montaj süresi boyunca bayağı bayağı yol aldık. Toparladık sayılır.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I
Evet efendim, şimdi yaklaşık olarak üç aylık yoğun bir süreci geride bıraktık. Şimdi mekandayız, artık bitirdik. Yani yüzde doksan sekiz seviyesine ulaştık. Ufak tefek düzeltmeler kaldı. Onları da Mehmet abi buradaki ekip arkadaşlarımızla birlikte çözecek. Çok yoğun bir on beş gün geçirdim açıkçası. Yani hayatımda son beş yıldır hiç bu kadar montaj yapmamıştım. Hani bedensel olarak gerçekten <laughs> bittim, yoruldum yani. Ee, ama de, buna değdiğini düşünüyorum. Çok başarılı, güzel bir mekan oldu. Siz her ne kadar kalabalık görseniz de şu anda mekan aslında bitmiş vaziyette. Sadece masalar ve sandalyeler yerlerine yerleşip temizlik yapılacak. Ufak tefek düzeltmeler, ondan sonra mekan müşteri kabulüne başlayabilecek vaziyette. Tabii detaylı bağlantılar var. İnternet, işte telefon ve ona benzer altyapılar bağlanacak. O tarz şeyler bitecek ve inşallah mutlu sona ulaşacağız.
Mehmet abi, sana teşekkür ediyorum beni tercih ettiğin için. Şimdi nasıl bir süreç geçirdik?
Biz, biz teşekkür ederiz.
Ne yaptık?
Tabii şimdi şöyle düşünmek lazım. Yani önceki biliyorsun proje aşamasından önce çalıştığımız daha değişik bir mimar arkadaşımız vardı.
Evet. Evet.
Onunla üç ayda e, <clears throat> gidemediğimiz yolu seninle maşallah iki ayda hemen hemen toparladık.
Evet. Evet.
Yani çizimdeki şekliyle sahada olan her şey birebir aynı. Teşekkür ederiz. Her şey yerli kıvamında oldu.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hele hele burada senin emeğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Çok sağ ol.
Her şey bilhassa özenerek noktasına kadar, her virgülüne kadar, bütün vidasına kadar kendin uğraştın.
Evet. Evet.
Tabii yurt dışı olduğu için kendi ekibin olmasa da buradaki arkadaşlarla bu işi başardık diyebiliriz.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Tekrar tekrar elinize sağlık.
Sağ ol.
Çok memnun kaldık her yönüyle. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum abi.
Sağ ol.
Allah razı olsun. Bu arada Türkiye'den göç etmiş buradaki gurbetçi bütün abilerim, başta Yunus abi, Aziz abi, gerçekten çok büyük emek sarf ettiler. on beş günde benimle birlikte benim kadar yoruldular. Ortaya nefis bir mekan çıktı. Bu mekanın profesyonel video ve görüntüleri tabii ki mekan yerleştikten sonra çekilecek. Sizinle Hamburg'daki bu mekanı paylaşabiliriz. Deneyim olarak şunu söyleyebilirim. İnanılmaz derecede işçi sıkıntısı var Hamburg'da. Hamburg'da değil mi? Genel olarak Almanya'da. Doğru mu?
Evet, evet maalesef.
İnsan bulmak çok zor. Çalışan insanlarda da maalesef işe saygı çok az. E, onun haricinde genel prosedürler anlamında çok büyük bir sorunla karşılaşmadık ama bu mekan belki de şehir merkezinde bir yerde olsaydı daha çok uğraşırdık.
Tabii, tabii.
Doğru mu? Buradaki otoriteler, yani Alman otoriteleri dışarıdaki en ufak bir kesime ya da bir pakete ya da bir çöpe dahi izin vermiyorlar. Yani bizim Türkiye kadar rahat bir yer değil açıkçası. Her şeyi ben üretip buraya getirdiğim için e, genel anlamda bir sıkıntı yaşamadık. Sonuçta ben nereye neyi takacağımı biliyordum ama imalatı burada yaptığınızda, parçaları burada kestirdiğinizde her şey nereden baksanız Türkiye'nin üç bazen beş katı. Bizim burada Türkiye'de aldığımız atıyorum yirmi liraya, yirmi iki liraya aldığımız bir silikon burada on euro. on euro deyince ortalık yüz altmış lira oluyor yani fiyat. O yüzden e, Türkiye'de üretip Türkiye'de yedek parçaları buraya getirmek, ihracat yapmak çok daha faydalı diye düşünüyorum. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abicim.
Geçmiş olsun diyorum.
Sağ ol. <laughs>
Ufak bir kaza da olsa atlattık ama bundan sonraki projelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.